Merhaba arkadaşlar. Bugün hiç de şirin olmayan bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Bize bir şekil vermiş. Açılar buna göre x kaç derecedir? X burası arkadaşlar. Hemen bir kuraldan giderek bunu yapacağım. Öncelikle buraları uzatıyorum. Arkadaşlar dış açıda şöyle bir kural vardı hatırlarsınız. Buraya A, buraya B, buraya C vereyim. Bu A artı B artı C'nin toplamı 180'e eşit olmak zorundaydı arkadaşlar. Buna göre bunları 180'e eşitleyeceğiz. Bir de üzerine şurada küçük bir sayılarla arkadaşlar olay vermiş bize. 52, 64, 116 arkadaşlar. Geriye ne kalıyor? 180'e tamamlamak için 64. A 64 derece. 38, 71, 109 oluyor. 180'e tamamlamak için 71 derece olması gerekiyor B'nin. Bunları hep aynı vermiş arkadaşlar. Buraya geliyorum. X'in tarafına. C'nin kaç olması gerekiyor o zaman? 64 artı 71'den. Bunları 180'e tamamlamamız için 45 derecelik bir açı gerekiyor. C 45. O zaman X'in de 45 olması gerekir arkadaşlar.